Burada Faik Sabri Duran'ın eserlerini göreceğiz. Burada Faik Sabri Duran'ın eserlerini göreceğiz. Faik Sabri Duran aklımıza nereden gelecek? Tabii ki Duran Adam Sabri'den gelecek. Sabri'yi görüyoruz burada. Sabri kaşifleri çok sever. Kaşifleri çok sevmektedir. O yüzden Büyük Atlas'ına bakmış ve şileple kaşiflerin yolculuk yaptığını görür. Şileple kaşiflerin İstanbul'dan Londra'ya şileple yolculuk yaptığını görür. Akdeniz'de bir yaz gezintisi yaptıklarını duyar. Ve tabii ki bu kaşiflerin şilebinde kim de vardır? İnsanlar alemi de vardır, hayvanlar alemi de vardır. Kaşifler alemini durdurmak için duran adam Sabri du der ve İstanbul'dan Londra'ya şileple yolculuk yapan şilebi durdurur ve o da kaşifler aleminin içerisine katılır. Burada Faik Sabri Duran'ın eserleri, İstanbul'dan Londra'ya şileple yolculuk, Büyük Atlas, İnsanlar Alemi, Hayvanlar Alemi, Akdeniz'de bir yaz gezintisi ve Kaşifler Alemidir.